Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır sözü doğru mudur?
Evet. Doğrudur. Hem de çok doğrudur. Bu kadar da doğru, isabetli bir şey olmaz. Yani şeriata uygun bir şeydir. Şey, şey, şeyhi olmayan şeytandır şeyhi. Bunu nereden çıkarttık? Şeriattan çıkarttık. Çok güzel bir sözdür. Yani burada da kim darbeyi yemiş? Hristiyanlar biliyorsunuz. Hristiyanların şeyhleri yoktur. Kendi kendilerine Hazreti İsa'dan sonra din uydurmuşlar. Rahbaniyet çıkartmışlar. Öyle yaparız, böyle yaparız. Uymamışlar Hazreti İsa'nın dinini ilk önceden kaybettiler. Uymadılar. Tabi olmadılar Hazreti İsa'ya. Din şeytan geldi. Onların şeyhi oldu. Bu sefer bid'at olarak aktardı. Yani Hazreti İsa'ya uymayan şeytana uydu. Onun için dinde çok rahbaniyet çıkarttı vesaire, dalalet yoluna düştüler. Onun için biz namazda ne diyoruz? وَلَا dallin. Allah bizi kuru bu dalinlerden etme. Dalalet yoluna düşenler. Dalalet nedir? Allah'ı seviyorlar ama nasıl ulaşacaklar Allah'a bilemiyorlar. Şeytan ellerinden tutmuş. Gelin sizi sırat-ı müstakimde götürüyorum. Halbuki dalalet yoluna götürmüş. Sırat-ı müstakim sadece cennete götürür. Dalalet yolları cehenneme götürür insan. Sonra İslam dininde de kim kim şeyi tanırdır? Allah Teala'yı tanırdır. Nereden Allah Teala'yı Müslümanlar tanıdı? Nereden Allah Teala bize bunu emretmiş, bunu için bizi yaratmış bildik? Kim bize yol gösterdi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah nedir? Bizim imamımızdır. Resulullah nedir? Bizim mürşidimizdir. Resulullah nedir? Bizim önderimizdir. Yani bu zamanın tabiriyle şeyhimizdir. Velev ki Resulullah'a şeyh kelimesi yakışmaz. Ama şeyh nedir? Önderliktir. Yani önderlik yapmış. Eğer bizim Resulullah şeyhimiz değilse o zaman biz delalet ehli oluruz. Eğer biz Resulullah'ı kale almasak, Resulullah'ı örnek almasak bizim şeyhimiz Hristiyanlar gibi şeytan olur. Allah korusun. Onun için Müslümanlar elhamdülillah e, Hristiyanların dalalete düştüğüne düşmemişler. Yani bu kadar güzel sözü kim yapmışsa Allah razı olsun ondan. Yani şeyhi olmayan şeytan şeyhidir. Evet. Yani Resulullah'a uymayan şeytana uyar. O kadar basit.
İyidir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nereden getirdi bunu? Hava havesinden değil. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Vahidir. Vahiy yoluyla geldi. Ne dedi bize? Bu sırat müstakimdir. Bu yolda yürüyün. Siz kendinizi benim peşimden yürüyün. Kendimizi cennetin kapısında bulursunuz. Ben de kapının önündeyim. İlk cennete de bizim için kapı açılır. İlk cennete giren kıyamet gününde Resulullah'tır. Peşinden de ümmetidir. Şeyhimiz kimdir? Mürşidimiz, yol gösterimiz Resulullah. İyidir. Şeytan bırakır mı? Bırakmaz. Bırak eder tamam. Ondan sonra Resulullah vefat etti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şeyhimiz kim olur? Evet. Burada Allah Teala'nın rahmeti gereği şeytanın yollarını kapatmıştır. Resulullah vefat etti. Resulullah'tan sonra şeyh kime vekalet olunur? He? Yardımcılarına, naiblerine. E Resulullah da vefat etti. Benim ilmim var. Param, pulum yoktur. Resulullah para pul koymadı. Ne koydu? İlim. Miras koydu. O mirası kim alır? Çoluk çocuk almaz. Ümmet alır. Kim bu ümmette o mirası aldı? O Resulullah'ın neydir? Naibidir. Resulullah'ın varisidir. Kimdir varisi Resulullah'ın ecen? Alimlerdir. Kimdir bizim şeyhimiz Resulullah'tan sonra? Alimler. Bura kadar güzel. Değil mi? Anlaştık mı? Resulullah'tan sonra alimler bizim şeyhimizdir. Şeyhimiz olmasa şeytan şeyhimiz olur. Ya bu kadar güzel söze bak ya. Yani tam nübüvvet sözüdür. Bu mişketten çıkmıştır. Eğer şeyhimiz alimler değilse ne olur? Şeytan şeyhimiz olur. Eydi burada bir kriterler var dedik. Miras meselesi var. Kim Resulullah'tan miras almışsa ilmi hakkıyla o şeyhtir. Eydi bir tane geldi Resulullah'tan miras aldı, üzerine ekledi. O kusura bakma sen şeyhimiz değilsin. Neden? Çünkü ekledin. Resulullah diyor hakkıyla alan mirasını. Yani nedir? Bugün din tamamlanmıştır. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve radîtu lekumul İslam'e dine. Dini de size razı kıldım. Din tamamlanmıştır. O paketi al, bize aktar sen şeyhimizsin. Eklesen kusura bakma kriterleri açtın. Eksik versen bize kusura bakma. Eksik artı kabul etmez. O, o zaman bu söz doğrudur. Ne zaman doğrudur? Hakiki Resulullah'ın varisi olmakta bu söz yüzde yüz doğrudur.
Ama şeytan gelir, o şeyhler değiştirse, ekleseler, eksilteler, hayır. Burada diyeriz kusura bakma. Velev ki bu sözü diyoruz ama bu sözü şeytan kendi lehinde kullandı. Ne dedi? Şeyhi söz doğrudur, hak kelimesidir ama batıl yerde kullanılır. Nasıl Hazreti Ali'nin karşısına geldiler? Dediler el hukum lillah, Allah'ındır hüküm. Hazreti Ali ne dedi? Dedi doğru sözdür ama batıl yerde kullanılır. O zaman şeytan gelir doğru sözü batıl yerde kullanır. Bir tane şeyh gelir ben varisim der. Halbuki Resulullah'tan uzaktır. Şeriat paketinden, Resulullah'ın yolundan, sünnetinden uzak ise o bizim şeyhimiz değil. Ona uyan şeytana uymuş olur. Evet, yerin değişmekten de dikkat edelim. E buna da tarihe bakıyoruz. Şeytan çok yerleri değiştirmiştir. Şeytanın bu uzmanlık alanıdır arkadaşlar. Şeytanın uzmanlık alanı o kadar çoktur, o kadar çoktur. Öyle değişir ki çaktırmadan seni işler. Hak sözden seni kandırır. Ya Resulullah demiş bu hadisi. Evet demiştir ama kriterleri var. Çünkü ibadetler dedik dondurulmuştur nastan. Bir şey ibadet ise nastan dondurmuş. Şeriat paketi neyse o. İçine ekleyemezsin. otuz üç sonra Subhanallah namazdan sonra en basit ibadetlerdendir. otuz dörde çıkartsan ne olur? Bid'at olur. Ya otuz üç yapmayın, otuz iki yapın bundan sonra ne oldu? Bid'at olur. Kabul olmaz. otuz üç ise otuz üç. doksan dokuz ise doksan dokuz. Bunun üzerine ekleyemezsin. Ha bazı ibadetlerde Resulullah serbest bırakmıştır. O zaman sayı serbesttir. Ama nokta koyulmuşsa sen noktayı kaldırıp virgül koyamazsın. Cümleyi tamamlayamazsın. Noktayı Resulullah koyar. Buna benzer çok sözler var. Aynen aslında bu sözler hepsi doğrudur. Ama ne yapıyorlar bunu? Şeytan bunların yerini değiştiriyor. Mesela diyor ki şeyhin önünde bir cenaze nasıl yakananın eli altında olur, şeyhin önünde öyle olman lazım. Var bu söz biliyorsunuz.
Ölü yıkayıcısı gibi.
Yani ha?
Ölü yıkayıcısı gibi olur.
Ha ölü yakayıcısı gibi şeyhin önünde olacaksın. Şimdi ölü yakayıcının önünde ne yapabilir? Hareket yok, ölüdür. Nasıl çevirirse öyle olur. Sen de şeyhin önünde öyle olman lazım. Bu söz de doğrudur. Ama şeytan bunu yanlış yerde kullanıyor. Ben gelmişim ilim talep etmeye, şeytan tartışıyorum. Var bir günde böyle şeytani adamlar. Dört hadis okuyor, ondan sonra Şeyhülislam oluyor. Adam geliyor senin yanına altı ay, altı ay sonra bacak bacak üzerine atıyor. Ne diyorsun bunun hakkında? Kardeş. Ondan önce hocam hocam diyor. Ondan sonra kardeş diyor.
Anlatabildim? Ama ne yapacaksın? Şeyhin önünde ne olacaksın? Ölü yakanın önündeki gibi. Hiçbir hareket et, ilmi alacaksın. Aliyeti aldın eline, ondan soracaksın. Ama sen sen şeytanın önünde dursan, yani şeytanın temsilcileri şeyhin önünde bu geçerli değil. Hangi şeyhin önünde böyle olacaksın? Hakiki varis. Resulullah'tan ibadeti al, şeyi alan, paketi alan hakkıyla. Çünkü Resulullah diyor varislerim, alimler benimden sonra varislerdir. Kim hakkıyla alsa o hakiki varistir. Hadiste aynen öyle geçiyor. Ondan dolayı bu türlü sözler haktır, batıl yere kullanılıyor. Ehli batıl da bunu ne yapıyor? Kullanıyor. Hariciler de bunu Hazreti Ali'ye karşı kullandılar. Güzel söz söylediler ama batıl yere kullandılar. Mesela bir Şafii alimi var. Aynen ne demiştir? Demiş Kur'an sünneti zahirini almak küfürdür. Biz buna kızardık, çocuktuk, gencik. Nasıl böyle diyor? Halbuki Kur'an sünnet almak nasıl küfür olur? Sonra anladık ki evet bunun sözü doğrudur. İnsan gelse kriterleri bilmese Kur'an sünnetin zahiriyle dese ben Arapça biliyorum, amel ediyorum, kaideleri çiğner, şeytanın oyununa gelir, küfre kadar düşebilir. Demek ki bu adamın sözü doğrudur. Demek ki o bir tecrübeden demiş bunu. Bu türlü sözler iki taraflı da kullanılabilir. Biz bunu hakta kullanırız. Evet, şeyh olmayan şeytan şeyhi olur. Kimse kalkmasın kendi kitaplardan ilim talep etsin. Zahiri olur. Ha? Şeyhülislam olur. Alimlere dil uzatır. Şeyhülislam olur, ümmeti tekfir eder. Kimseyi beğenmez. Bunlar var bir gün aramızda görüyoruz ümmette. Yen de ne olur? Ha? Hakiki varise tabi olmasa o şeyhe tabi olur. O şeyh de şeytanın adamıdır. Ona ne yapar? Neredeyse sücde yapacak kadar kulluk yapar o şeyh. Şeyhim her şeyi bilir. Şeyhe soru sorulmaz. Şeyhe delil sorulmaz. Şeyh demişse tamamdır. İfrat tefrit. Doğru yol ehl-i sünnet yolu. Ehl-i sünnetin de temsilcileri dört imamdır. Ebu Hanife, İmam Şafii, Malik, Ahmet. Bunlara uyan hakiki şeyhe uyar, uymuştur. Bunlara uymayan, eğer bu dördüne uymayan şeyhi şeytandır, gitsin kendine hangi yolu seçirse seçsin. Ben buradan ilan ediyorum bunu. Bu dördünün haricine uyan şeyhi şeytandır. Yani de bu dördün izinde giden alimlere uyan. Bir tane gelmesin bu sözümüzden malzeme çıkartsın. Desin ya filan alim. Çünkü yer üzerinde yoktur bir büyük alim. Ümmet onun üzerine icma etmiş illa bu dört mezhebe mensuptur. Velhamdülillah. Evet.